Ne yapıyoruz şimdi?
Ne bileyim oğlum ben. Allah Allah. Aç sor Fatmagül'e. Meryem Hanım'a sor.
Onlar gelemezler ki.
Ne yapayım ben, bebeğimi mi bırakayım?
Ne olacak şimdi? Ya bir sürü sipariş var bekleyen.
Ne olacaksa olacak. Allah Allah. Bugün de çalışmıyoruz deyiverin. Şu başımıza gelene bak ya. Hazır müşteriyi toplamıştık, o da kaçacak şimdi.
Biz gidelim anne. Biz gidelim olmaz mı? Yapamaz mıyız?
Yaparız da bilmem ki.
Hadi gidelim. Fatmagül'ün bana o kadar yardımı dokundu. Benim de ona bir faydam olsun.
Olur aslında, çok iyi olur. Çok makbule geçer. Değil mi Mukaddes? Çok makbule geçer. Ben de gelirim sizle, yardım ederim. Alnımızın akıyla bugünü atlatırız. Yetiştiririz siparişleri.
Nereye gidiyorsun sen ya? Otur oturduğun yerde Rahmi. Adam hala dışarıda, biz de tehlikedeyiz. Hayatta kalmam ben bu evde yalnız. Vallahi kapı dışarı çıkamazsın buradan. Otur oturduğun yerde. Kim nereye gitmek istiyorsa gitsin zaten. Bırakmıyorum ben seni.
Ne oluyor burada?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk da.
Siparişler yetişmeyecek diye yardıma geldiler bize.
İnanmıyorum. Özge.
Özge teklif etti. Fatmagül'e yardımımız olsun dedi.
Vay, ne diyeceğimi bilemiyorum. Koştur koştur nasıl geldim şuraya bir bilseniz. Zaten dün akşam uyumamışım. Sipariş çok. Nasıl yetiştireceğim diye kara kara düşünüyordum. Allah sizden razı olsun.
Sizden de.
Merak etmeyin, bütün siparişleri vaktinde yetiştireceğiz.
Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum. Sağ olun, var olun.
Oturun bir çay koyayım hemen size.
Vallahi iyi olur. Nasıl koştur koştur geldim buraya kadar. Ay biraz dinleneyim. Ondan sonra ben de sıvarım kolları.
Kerim'in iyi haberini aldık, çok sevindik.
Çok şükür ucuz atlattı. Canım kıyamam ben ona. O biraz toparlansın, ben bir şeyler götürürüm ona.
Sen ne yaptın mutfakta? Yorgunluktan bittin değil mi?
Allah'a çok şükür yardım edenim çok. Bak Fatmagül, ben şimdi bu işleri hallettikten sonra bir duş alıp hemen geleceğim yanına kızım.
Senin gelmene gerek yok. Kadir abi de sen de dinlenin biraz abla. Yarın bir ara ben giderim, sen gelirsin. Ya da ben hiç gitmem. Siz akşam görmeye gelirsiniz, öyle idare ederiz.
Kızım Kadir Bey dinlensin. Ben geleyim yanına, işte bir işe yararım orada.
Ablacığım Allah aşkına iyiyiz biz.
Tamam, iyi, güzel. Siz baş başa kalın öyle. Bak Özge'yi veriyorum sana, bir şey söyleyecek.
Ha tamam ver.
Fatmagül.
Canım.
Kerim abi yürüyebilecek değil mi?
Bak seni soruyor.
Evet Özgeciğim yürüyecek. Hatta bugün yemekten 1-2 saat sonra yürütmeyi deneyecekler. Gerçi ben yarın yürüsün dedim. Canı acır diye korkuyorum biraz.
Benim yüzümden oldu diye çok korktum. O vurdu dediler de o değilmiş ama.
Evet evet, yok öyle bir şey.
Yine de benim yüzümden oldu. Bizim için gitmişti o eve.
Hayır Özgeciğim, senin yüzünden değil. Kötülük kötülerin yüzünden. Kendini hiçbir şey için suçlama ne olur.
Tamam.
Bizim için her şey çok güzel olacak. Duydun mu beni?
Fatmagül'cüm tamam canım. Biz birazdan kapatacağız dükkanı. Ben seni tekrar ararım. Hadi canım.
Tamam abla, gelmiyorsunuz değil mi?
Tamam tamam dinleneceğim. Dinleneceğiz.
Tamam, görüşürüz.